Günaydın Zeyno Ana.
Günaydın kızım. Hayırdır? Nereden böyle?
Doktora gitmiştim.
Geçmiş olsun. Neyin var?
Merak etmeyin, kötü bir şey değil. Hatta, hatta iyi bile sayılır.
Ne dedin sen? Yoksa... Yoksa bebek mi?
Hamileyim Zeyno Ana.
Kızım benim. Ha yaşa be.
Anne! Anne!
Anneciğim! Mert!
Baktık senden hayır yok. Bari bir sürpriz yapıp gelelim dedik.
Geldin. Tomilik gel bakalım, hoş geldin.
Keşke bir haber verseydiniz. Hiç hazırlık falan da yapmadık.
Hoş geldiniz Nimet Hanım.
Hoş bulduk.
Ne haberi, ne hazırlığı. Anan, çocukların kendi evlerine gelmek için senden izin mi isteyecekler?
Sağ ol.
Sağ ol.
Ah Reşo, bu çocuklar öldürecekler bizi.
Aşkım.
Bilmez miyim Nimet Hanım, bilmez miyim? Hadi buyurun.
Hanımım telefon. Zeyno Ana arıyor.
Buyur Zeyno Ana.
Size hayırlı bir haberim var kızım. Zeliha hamile.
Ne? Ciddi misin? Ay nihayet iyi bir haber.
Hı?
Reşo Ağa'ya usulüyle söylersin artık. O da biraz sevinsin.
Tabii söylerim. Bak annemin de selam var. Çocuklar da buradalar. Az önce geldiler. Tabii görüşürsünüz. Hadi Allah'a ısmarladık.
E, e, hadi söyle çabuk, ne olmuş ha?
Zeliha bebek bekliyor.
Ah.
Ne?
Dede oluyorsun.
Hmm.
Tam üstüne gelmişiz, gözünüz aydın. <laughs>
Allah! Hey bir yandan ağlatıp bir yandan güldüren Allah'ım. Vallahi ne diyeyim Nimet Hanım. Çocuklarla sizin uğrunuz. Bereketinizle gelmişsiniz. Hey gidi hey! Ah eski günlerim olacaktı ki. Tak tak tak! Çekecektik şöyle ağız tadıyla sıkacaktık cephaneyi havaya. Be artık Allah ne verdiyse.
Baba.
Şakadır kızım şaka. Hepsi iyi güzel de eksiğimiz var ne diyeyim. Hepsi bir arada olmuyor işte. Hadi buyurun.
Hadi anne.
Cem abi şimdi baba mı oluyor?
Yolculuğun nasıl geçti anne?
Anne olacak hali yok herhalde değil mi?
<laughs>
Gününüz gününüzden âlâ olsun kızım. Allah size oğullar ve kızlar versin. Huzur ve bereket versin.
Sağ ol Zeyno Ana.
Sen de sağ ol kızım. Sen de sağ ol.
Sen onları merak etme kızım, iyiler. Siz kendinize bakın.
Ha. Ayran içersin değil mi anne?
İçeri.
Alo.
Benim avukat Derya.
Buyurun avukat hanım.
Murat'ı görmeye gidiyoruz. Hemen.
Bir şey mi oldu?
Geçerken beni otelden alın. Merhaba. Ben avukat Derya. Geçmiş olsun.
Merhaba.
Buyurun. İçeride nasıl geçiyor hayat? Teşekkürler. Anladığım kadarıyla avukata ihtiyacın yok.
Öyle. Ortada savunulacak bir şey olmayınca.
Herkesin avukata ihtiyacı var. Özellikle adaletin. En çok da senin gibi saçma sapan cinayet gönüllülerine karşı.
Akıl hocasına ihtiyacım yok.
Bilime inanır mısın?
Evet.
Sahi mi?
Ben mühendisim.
Ortak bir yanımızın olması güzel. Ben de bilime inanırım.
Hı. Evet. Nedir sonuç?
Oğlunun paçayı yırtması imkansız Reşo Ağa.
Ne diyorsun sen?
Dediğimi duydun.
Buraya kadar bunu demeye mi geldin? Bunun için mi geldin? Oğlun kurtulamaz. O kadar afra tafra atıp tutmalar. Hepsi bunun için mi? Sana bu yüzden mi iyi avukat dediler? Oğlun zaten kurtulmak istemiyor. Kendini zaten defterden silmiş.
Bu kadar yeter. Evet, oğlun suçlu. Ve ben onu bu suçtan ötürü beraat ettirmenin bir yolunu bilmiyorum. Anladın mı?
Avukatları insan sarrafı sanırdım. Sen sahiden bir şey bilmiysen. Oğluma katil demek için insan zır cahil olmalı. Yanılmışım. Seninle işim yok.
Ben Murat'a katil demedim ki.
Suçlu dedin.
Adaleti yanıltmak ciddi bir suçtur Reşo Ağa. Vekaletnameyi hazırla. Davayı alıyorum.
Nerede deli karı var beni buluyor. Aha al sana ikinci Zeyno vakası.
Rahatsız etmedim ya.
Giyiniyordum.
Çıkmamı ister misin? Cemo. Yüzün gülsün biraz. Babamlar, Zeyno ana. İlk defa oturacaklar soframıza. Onların yanında da surat asacaksan...
Asmam.
Elini ver. Burada yeni bir hayat var Cemo. İkimizin çocuğu. Yeni hayat, yeni duygular demek. Bu çok farklı bir durum. Bu her şeyi temizler, yeniden başlatır.
Efer beni gurbetiye beke.